Ben zaten kendi doğduğunda da bir yaptığım, ilk doğumunda da bir yaptığım tespihi yanına kattım. Kanını aşılamaya çalıştık. Şimdilik de çırak seviyesinde, inşallah daha üst seviyelerde görmeyi istiyorum yani. Çok güzel bir duygu. Şöyle zaten ben seviyorum. Tespihi seviyorum. Tesbih camiası çok şükür yani onlar da beni seviyor. Çocuklarımız da bu işe girince mutlu oluyoruz yani. Camia da Ayaz'ı çok seviyor. Ayaz'ın ilk tesbihini isteyen çok aslında. Ama bakacağız. Kısmet olursa daha üst seviyelerde, daha iyi yerlere gelmeye çalışıyoruz Türkiye ve dünyada.
Cila, parça, tesbih. Babam da zaten güzel yapıyor. Bana öğretti bunu 2 yaşındayken. Bu işi de seviyorum. Sevdiğim bir şey. İş bulamazsam bu işi yapacağım. Babam gibi. Tesbih ustası olmayı çok istiyorum. Babam gibi. Babam zaten bana öğretiyor git git. Parça yapmayı da öğreneceğim. Tesbih yapacağım bir tane. Cila yapılıyor bunu yaparken. Sonra kesme, kesme yapılıyor. Sonra küçük kesmeler yapılıyor. Sonra da cila ve şey yapıyorlar. Sonra şekil verme yapılıyorlar.